Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Discord'da insanları trolleyeceğiz arkadaşlar. Ee, nasıl trolleyeceğiz? Videoda videoyu izleyerek görebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve şimdiden videoyu durdurup e, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şimdiden başlayalım.
Şeyde bakacağım ya abi.
Selamın
E, buranın e,
Aga şimdi ben sana üç yüze satıyorum ya.
Selamun aleyküm.
evet.
Selamun aleyküm.
En azından yüz K'sı nakit olsun.
E, galiba öyle olacak zaten.
Sesim geliyor mu?
Yani bunların kaç olduğunu
Selamun aleyküm.
Al.
Ne asıl lan, adam gibi aleyküm selam desene. Hayırdır sen?
Aleykümselam dedim ya ben.
Kardeşim bela arama.
Sana demiyorum kanka. Orhan sana demiyorum.
Parmağı.
Demiyorum lan, sana demiyorum. Şu farma diye bir çocuğa diyorum.
Bu da mal aynı.
Aynen, çocuk dediğin senden kaç yaş büyük.
Çocuk senin senden çok yaşı büyük. Yani. Selamun aleyküm.
Alo.
Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu?
Aleyküm selam. Yok gelmiyor, o yüzden cevap <laughs> verdim.
Ne diyorsun lan kırmızı şortlu?
O ne demek?
La gözlüklü kedi.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun? Gözlü...
Hadi oğlum geleceksin mi?
Gelmeyeceğim, hayırdır kardeş? Gelmeyeceğim. Hayırdır? Hayırdır lan sen?
Sen insanlıktan çıktın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an içeride birisi var. Dur mikrofonu açayım hemen. Selamun aleyküm, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ne için geldin buraya?
Sohbete geldim.
Sohbet. En sevdiğim sohbet.
Hmm.
Aha. Hmm. Ben Noel Baba'yım, biliyor musun?
Ha, iyi. Ne getirdin bana?
Baca, bacadan sana hemen istediğin bir alet sokayım.
Ne diyorsun oğlum?
Sen ne diyorsun? Hayırdır ya? Atarlanıyorsun ya.
Ben çıkıyorum. Götüne sokarsın.
Sana bir çubuk yollayacağım. <laughs> Ne lafı soktu baba. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Birislerinin gelmesini bekleyeceğim.
Alo.
Alo? Alo?
Alo.
Alo? Alo? Çocuk gitti ya.
Kim Noel Baba?
Aleykümselam kardeşim.
S C verir misin Noel Baba?
Ne? Ne dedin kardeşim?
Ne oynuyorsun Noel Baba?
Hiçbir şey oynamıyorum.
Neden Noel Baba?
Sohbet için geldim buraya Noel Baba. Ben de seni.
Senin a**ın.
Ya herkes gidiyor geliyor ya. Video çıkmayacak.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın kardeşim?
Çok kötüyüm.
Nesin?
Çok kötüyüm.
Niye, ne oldu? Hayırdır?
Sorma ya.
Ne oldu kardeşim?
Geçenlerde, geçenlerde öldüm.
Öldün.
Aynen.
Öldün.
Aynen. Cennetten zor konuşuyorum.
Mallık var mı?
Cennetten zor konuşuyorum. Devam. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Hayırdır lan sen bizim e, Noel Baba'nın torbasına karışmışsın. Hediye alacağım diye tutturmuşsun.
Ya aha, öyledir öyledir.
Noel Baba'nın torbasını niye karıştırıyorsun?
Ya yalan nasıl sikeceğim ama.
La git lan velet.
Zaten Noel Baba Türk mü sanki?
Altına bez al git de ya.
Sanki Noel Baba gerçek bir şey. Sanki Türk şeyi.
Gerçek tabi lan, o bizim abimiz. Noel Baba bizim abimiz. Hayırdır lan sen?
Aha, öyledir öyledir öyledir.
O böyle diyor hep, bak böyle. Dri. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin kardeşim.
Ay.
Kardeşim derken?
Kardeşim oğlum hayırdır? Bir sorun mu var?
Yaş kaç?
Yaş yüz.
He?
Sınav yüzken yaş da yüz.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Ne oldu hayırdır? Niye geldin?
Yaş kaç?
Ben yaşımızı söyledik ya yüz dedik.
Oynamaya geldim.
Ne oynamaya geldin?
Ben de ben milattan önce kalmıyorum.
Ben de ortaokulum oğlum.
Sen oyuncu?
Ne oluyor lan? He?
beş yüz alıyorum. beş yüz yaşındayım.
Alkış.
Oğlum ben milattan önce kalmadım. Ben milattan önce kaldım.
Hayırdır lan? Herkesten büyüğüm valla.
Neyse. Sen Noel Baba mısın?
Aynen Noel babayım. İstiyor mu benden bir hediye?
İşte o yüzden beş yüz yaşında.
İstiyorum.
Ne istiyorsun?
Yarrak.
Tam sana göre.
<laughs> Neyse ben kaçar.
Bekle bekle.
Hepiniz.
Size küçük bir şey soracağım.
Hoş geldin.
Arkamdan cızıt sesi geliyor mu? Mikrofonu hala düzeltemedim.
Yok gelmiyor.
Gelmiyor.
Ha, okey, düzelmiş. Sesim nasıl geliyor?
Çok çok sesli geliyor. Benim başım ağrıyor.
Biraz aynen.
Nasıl an başın ağrıyor değil mi? Bir dakika. Şuradan düzelteyim.
Sesini kalınlaştırmışsın.
Şimdi nasıl? Yok kanka, kalınlaştırmadım. Böyle sesim.
Emin misin?
Sesin şey.
Robot gibi.
Sesin mesela öksürüklü ses gelir ya, onun gibi sesin.
Nasıl ya? Anlamadım.
Robota benzer bir sesi var işte.
Öksürüklü. Yani hasta sesi.
Aynen.
Ha, anladım.
Ee, peki nasıl?
Selamun aleyküm. Ses git.
Ben konuşmuyordum.
Selamun aleyküm.
Kanka ben G G.
Aleykümselam.
Adamlara bak, adamlar ne güzel de yapıyor valla.
Ne oynuyorsunuz kardeşim? Ne oynuyorsunuz?
Speed Builders oynuyoruz. Kardeşim kardeşim hayırdır oğlum. Kardeşim deme.
Benim e, ağzım böyle hayırdır diyemem mi?
Diyemem.
Diyemezsin.
Niye benim bu ağzım değil mi? İstediğimi diyemem mi?
E ben sana anana bir şey bir şey yapayım desem ben şimdi bu benim ağzım değil mi? Bana ne ben yaparım değil mi? Hani hoş olur mu?
Gittir hadi.
He?
Çok kötü olur.
PlayStation ne yapıyorsun? PlayStation.
Bu benim ağzım mesela. Ananı yapayım tamam mı kanka?
Kanka sen bunu
Play Free, Free.
Adam gibi
Konuşun benimle bak.
PlayStation mısın oğlum sen?
böyle de kanka.
Adam gibi konuşun. Hepiniz çiğ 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 köfte gibi yerim burada.
Desene. Ya,
Aynen kardeşim. Aynen aynen. O, o sesle aynen.
Benim yapım değil mi? Anlamam.
Adam gibi durun.
Diyeceğim salak.
Kesmiyorum lan, hayırdır lan. Senin dilini keserim bak burada.
Velet çıktı ya. Velet, velet çıktı.
Evet bastım.
Dilini keserim burada bak. Konuşamazsın o ağzını.
Ne olacak?
Dalga geçme lan benimle. Noel Baba gelir buraya torbaya atar gider seni.
<laughs> Mal oğlum.
Baba.
Aynen.
Senin yanına mı götürecek?
Aynen.
Senin yanına götürüyor. Yasak.
Cehenneme kadar gider. Seninle beraber. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you.